Sevgili izleyenlerim, evet, Berne köyündeyiz. Berne köyündeyiz. Şöyle araziyi bir izledikten sonra neden buraya geldiğimizi de ne yapacağız? Ortaya koyacağız inşallah. Ve burada şu an Rodos'tan esiyor. Ses de biraz anormallik olabilir. Kameramın kusuruna bakmayın diyeyim. Evet, dağ taş çok güzel, yeşil. Ve şu karşı tepelerde mantar vardır. Tam mantar mevsimi. Onu da söyleyeyim. Mantar mevsimi. Evet, bunlar da farklı şehirlerden gelen arıcılar. Şöyle çevirelim kamerayı şimdi bu tarafa. Burası neresi? Şimdi türbemizi, içeriği bir gezelim, mescidini, şeyini şöyle bir hep beraber tanımaya çalışalım. Evet sevgili izleyenlerim, Berne köyündeyiz dedik ve burada bir türbemiz ve şehitliğimiz var. Şehitliğimiz var burada. Islanmadan geçmemiz lazım buradan. Şimdi bu alan öncelikle şehitlik. Bunun altını çizelim. Kim oldukları belli olmadığından taşlarda isimsiz şekilde ne yapıyor? Görünüyor. Türbe ise Muhammed Hanefi'nin türbesi ve Muhammed Hanefi'nin mekanı değil, makamı. Bunun altını çizelim. Makamı. Evet. Muhammed Hanefi Türbesi, makamı.
Çevre duvarları her bir şeyiyle ne yaptı? Çok güzel bir duruma geldi. Devamlı ağaçlandırılıyor burası. Suyu var. Her bir şeyiyle, her bir şeyiyle çok güzel. Ve şimdi türbenin içerisine girelim. Dediğimiz gibi burası öncelikle şehitlik. Geçmişten gelen şehitlerimiz burada yatıyor. İsimsiz şehitler. Türbenin içerisine gireceğiz ve aşağıda mescidini falan da ne yapacağız hep birlikte güzel tanıyacağız. Şimdi türbemizin içini şöyle bir gezelim. Burası tescilli dedik. Bir ne yapacağız? Bakacağız, okuyacağız. Evet, Kültür ve Turizm Bakanlığı Erzurum Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu tarafından ne yapıldı? Burası 1-2-2021 tarihinde Şehitler Deresi bulunan bu makam Höyük Türbe olarak tescil edilmiştir. Diyelim Hoca Ahmet Yesevi soyundan, boyundan Hazreti Ali dördüncü hanımının Halve bin Hanefiye'den oğlu Muhammed Hanefi'dir. El-Kebir makamıdır. Mekanı ise Medine'dedir. Evet, çok güzel, doğru bir ifade ne yapılmış? Kullanılmış.
Evet, içerisini gezdik. Muhammed Hanefi Türbesi'nin makam dedik. Evet, burası şehitlik dedik. Güzel çalışma yapıldı. Bu tepe güzelleşti gerçekten. Şehitlik ne yaptı? Ayak altından kurtarıldı. Vatan için canını verenlere gereken şeyi vermemiz lazım. Gereken önemi vermemiz lazım.